Gördüğüme dayanamıyorum. Ay. Güzelmiş tadı da. Ay, ay ne güzel de ses çıkarıyor. Ay, ay tutmayın beni, altıma yapacağım. Ay, ay ne yapacağım ben ya? Ay çok kötü karnım ağrıyor. Karnım ağrıyor. Maya sen var ya sen ne çektin? İşin gücün haylazlık. Aa, uyuyamıyorum. Ay, bugün gene uyuyamıyorum. Ah, Acaba karnım mı acıktı? Gideyim de buzdolabından bir şeyler yiyeyim. Aa, bu saatte de yemek yenmez ki. Aa, neyse, bakayım buzdolabında neler var. Aa. Hemen şöyle dolabı açalım. Kimse duymasın tıkırtıları. Ah. Vay! Dolabın içine bak. Aa, nefis şeyler var. Acaba ne yesem? Ah, bu ne acaba? Aa, hey, üzüm suyu. Biraz üzüm suyu içeyim. Oh, tadı da çok güzelmiş. Aşırı tatlı. Hey, bakayım bakayım. Aa, burada sürpriz yumurta var. Bir tane de sürpriz yumurta yiyeceğim. Sürpriz yumurtayı siz de seviyor musunuz? Ben çok seviyorum. <laughs> Gördüğüme dayanamıyorum. Ay. Ay, gece gece bunları da yemeseydim iyiydi. Of. Ay tutamıyorum kendimi. Bari içindeki oyuncağa bakayım. Bakın ne çıkmış. Hey, çok da tatlı bir oyuncağa benziyor değil mi? Hey, çok da tatlı bir oyuncak çıktı. Arı, arı, bas bas bas. Arı, bas bas bas. Arı, bas bas bas. Arı, bas bas bas. Ay, başka neler var? Hemen şöyle bir dolabıma bakmak istiyorum. Cupcake mi yesem acaba? Aa, birazcık da cupcake yiyeceğim. Hamburger de var aşağıda. Ay Allah'ım. Bu gece sabah olmayacak. Ben herhalde sabaha kadar yemek yiyeceğim. Tutamıyorum kendimi.
Oh, çok güzelmiş tadı da. Ay, şu üzerindeki pembeliğe bakın. Bu ne acaba? Kiraz mı? Vişne mi? Çok lezzetli. Aa, birazcık da hamburger yesem mi? Hamburger. Hamburger, hamburger, hamburger. Hamburger sever misiniz? Ay, sanırım karnım da çok doymaya başladı. Abarttım sanki. Ay, ay. Geceleyin kabuslar göreceğim bu gidişle. Çok yedim çok. Oh, köftesinin tadı çok güzelmiş. Ben böyle bir lezzet görmedim. Oo, çok güzel, çok güzel. Hadi şimdi birazcık da süt içeceğim. Aa, bakın bu ne? Bu süt mü? Ay bu değilmiş. Bu güzel süt değil. Ben en çok şunu beğeniyorum. Oh. Aa, işte süt. Allah, çikolatalar, hamburgerler, sütler. Allah, karnım falan ağrımasın. Hasta olursam. Oh. Ah, ah. Ay biraz abarttım ama neyse artık. Hey, ay dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Çikolata buldum. Çikolata. Azıcık da çikolata yiyeyim bari. Ah, ah, ah Maya, ah sen ne yapıyorsun yine? Yine abarttın, yine çok yedin. Yine başına işler açacaksın. Ah karnım ağrıyor. Abarttım da abarttım. Yedim de yedim, yedim de yedim. Ah Maya, ah bir yerinde durmuyorsun ya. <laughs> Ah, şimdi birazcık da su mu içsem? Ah. Ay. Ay, ay ne güzel de ses çıkarıyor. Ay, kimse uyanmasın, bu ses çıkardı. Ah, buz gibi su. Ah. Aa, patlıcan. Aa, en sevdiğim tavuk kızartması var. Ay, yesem mi acaba? Burada ne varmış? Üzüm. Bu neymiş? Patates. Bu üzüm. Bu patlıcan. Bu mısır. Ay bu. Oo, kara üzüm. Ay çok faydalıdır. Yiyin arkadaşlar. <laughs> Muz. Sever misiniz? Ben bayılırım. <laughs> Azıcık ucundan koparayım. Bakayım başka ne var? Hey, mısırda ne çok varmış bu dolapta. Ay bir tane daha muz. <laughs> Hadi israfa da bakalım mı? Hop. Ay. Ay. Burada ne var? Ha. Tavuk. Ay en sevdiğim.
Karnım da çok doydu. Acaba şu bacağını hemen yesem mi? Oh. Hey, burada but da varmış. Birazcık da bunları ısırayım. Limon, patates. Ay patatesim düştü. Ay burada yakaladım. Patatesle kızartma yapardık aslında. Ay yeter. Yeter arkadaşlar yeter. Artık suyumu da içtim. İyice çatlayacağım şu göbeğime. Bakın bakın. Ay bana bir ağrı girdi. Oh, ay Allah. Çok kötü, çok çok tuvalete gitmem lazım. <laughs> Ay çok kötü karnım ağrıyor. Ay tutmayın beni, altıma yapacağım. Ay ne yapacağım ben ya? Ay çok kötü karnım ağrıyor. Karnım ağrıyor. Maya sen var ya sen ne çektin? İşin gücün haylazlık. Ay. Ay. Ay arkadaşlar. Ay çok yedim çok çok. Ay ben gideyim de yatayım bari. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Ay sessiz olun gecenin bir vakti sakın. Bu kadar çok yemek yemeyin. Sonra benim gibi başınıza gelmeyen kalmaz. Ah Maya ne çektin ne çektin Maya. Ah.